Arkadaşlar bugün de içeri gidip biraz top oynayacağız. Gerçek toptan bahsetmiyorum. Gelin size göstereyim. Gitsene. Tamam. Oh oh. İbi'nin bir bölümünü izleyenler benden biraz tanıyabilir. Bu arada babamı sıkıştırmaya çalışıyorum. İbi izleyenler bunu tanımıştı herhalde. Baba izlemiyorsun video değil mi?
İzlemiyorum. Sürpriz olacak.
Uy, oh! Arkadaşlar pardon. Katil balinamız ne yapıyor? Aa, burası da benim müzem. Evet müzem. Oh. Size katil balinamı bırakıyorum. Uy. Ay. Arkadaşlar bugün bayağı bir spor yaptım. Yarın da bayağı bir spor yapacağım ve baba bu patır kütür yeneceğim.
Spor nedir?
Jimnastikti.
Spor iyidir.
Oha. Arkadaşlar böyle siz de koltuğunuz varsa üzerine çıkabilirsiniz. Çok konuştum, boğazım susadı. Birazcık su içeyim.
Mola veriyoruz o zaman.
Bu arada ben her yere zıplayarak gidiyorum. Çünkü çok spor yapmak istiyorum. Çünkü bu bana dün çok eğlenceli geldi. Oy.